Emsan, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Denizli'de küçük bir emaye atölyesinde kuruldu. bin dokuz yüz seksenlerde çelik tencere üretimine başladı. Emsan paslanmaz çeliğiyle o kadar ünlü oldu ki müşteriler ona Emsan Çeliği adını verdi. Yıllar içinde pişirme, sofra ve gıda hazırlama ürünlerini de ekleyerek ürün yelpazesini büyüttü. Emsan daha şık, daha kaliteli ve daha yenilikçi olma vizyonuyla gelişimini sürdürmeye devam etti. iki bin on sekiz yılında yurt içinde ve yurt dışında mağaza sayılarını artırarak sınırlarını aştı. Emsan ürünleri hem evde hem de profesyonel mutfaklarda kullanılıyor. Yılların çelik tecrübesine sahip Emsan, müşterilerine en iyi hizmeti vermek ve onların hayatını kolaylaştırmak için çalışıyor. Emsan, çelik tencereden çaydanlığa, yemek takımlarından mutfak gereçlerine, porselen ürünlerden elektrikli ev aletlerine iki bine aşkın ürünle nesilden nesile her sofrada, her mutfakta. Emsan'ın önceliği, mutfaklarda ve sofralarda herkesi daima güvende hissettirmek. Sağlam, güvenilir, şık tasarım ve çözümlerle nesilden nesile emsalsiz anlara eşlik etmek. Emsan bilir ki el lezzeti anneden evladına geçer. O eller büyür, lezzeti emsalsizleştirir. Dünden bugüne, bugünden yarına aile bağlarına, ağırlama geleneğine, mutfakta yaratıcılığa ve lezzete verdiği değerle bu emsalsiz yolculuğa eşlik etmek için var. Nesilden nesile aktarılan mutfak bilgisini, görgüsünü, yöre yöre değişen usulleri, pişirme ve sofra grubuyla taçlandırmayı görev biliyor. Türkiye'nin çelik ürünleri ve ev eşyalarının öncü markası Emsan, her geçen gün büyüyor. Şıklık, zarafet ve mutluluk Emsan'ın en büyük ilham kaynağı. Bu ilhamı koleksiyonlarına yansıtarak sofralara hayat veriyor.